İbrahim Karagül. Ukrayna Savaşı mı, Türk-Rus Savaşı mı? Karadeniz'de nasıl bir oyun kuruluyor? Güneyde, doğuda, batıda savaşlarla yüzleştik. Şimdi kuzeyde hemen yanı başımızda yeni bir savaş büyütülüyor. ABD ve Avrupa ile Rusya, Doğu ile Batı arasındaki keskin hesaplaşma bir ülkeyi daha savaşa, belki işgale sürüklüyor. Ukrayna krizi sadece Ukrayna-Rusya çekişmesi değil. Sadece Ukrayna'nın kendi savunma çabalarıyla Rusya'nın işgal arzularıyla sınırlı değil. Daha büyük ölçekli, daha geniş ve kalıcı güç mücadelelerinin parçası. Ukrayna, Doğu'nun da Batı'nın da cephesidir. Bu da bir ülkenin, bir milletin son derece talihsiz bir şekilde kurban edileceğini gösteriyor. Kırım'ı işgal eden, Ukrayna'nın doğu bölgesini koparan Rusya, Karadeniz ve Doğu Avrupa'da durumunu sağlamlaştırmaya çalışıyor. ABD ve Batı ise başkalarının kaderi üzerinden kendi güvenliğini sağlamaya çalışıyor. Doğudan gelecek tehdit için Ukrayna'yı ön cephe olarak kullanıyor. Yıllar yılı Türkiye'yi cephe ülke olarak böyle kullandılar. Bu Batı'nın değişmez yöntemidir. Ukrayna'yı da aynı görüyorlar, sadece bir cephe. Rusya-Çin korkusu ve Türkiye korkusu. Ukrayna kaybetsin, onlar için önemli değil. Cepheyi başka bir bölgeye, başka bir milletin üstüne kuracaklar. Çünkü Batı için her millet kendi çıkarına hizmet ettiği kadar değerlidir. NATO'nun, ABD'nin Rusya ve Çin'i çevreleme planları büyük yara aldı. Ne gariptir ki ABD ve Avrupa Rusya ve Çin'e uyguladığı çevreleme stratejisini Türkiye'de uygulamaya başladı. Rusya ve Çin korkusu kadar Türkiye korkusu da hissedilir oldu. Türkiye ise bunu yeni bir açılım, nüfuz genişletmesi olarak fırsata dönüştürdü. Büyük şok uçak kanatlarından geri çakılmak. Ancak ABD'nin Afganistan'dan çekilmesi Asya'da, Doğu Avrupa'da, Orta Doğu'da çok büyük şoklara neden oldu. Ülkeler ve uluslar Batı'ya güvenip ayağa kalkmanın uçak kanatlarından geri çakılmak olduğunu fark etti. Muhtemelen bu gerçek 21. yüzyıl için Batı adına en büyük kayıp olacaktır. Şimdi Ukrayna'da benzer bir senaryo uygulanıyor. ABD ve Avrupa Rusya'ya karşı bütün cephe ülkeleri kışkırtıyor, Rusya ise Batı'nın çaresizliğini, güvensizliğini sonuna kadar kullanıyor. Bu çerçevede yeni bir yayılma haritası uyguluyor. Rusya Ukrayna'yı bölecek, Batı Kiev'i yalnız bırakır. Rusya Ukrayna'yı işgal etmez, Kırım işgalini garantiler. Ülkenin doğusunda tam denetime gider. Batı'da Rusya'ya karşı Ukrayna'yı ne pahasına olursa olsun korumaz, bir yere kadar destekler, sonra yalnız bırakır. Zaten bir işgal beklemiyor, dar anlamda bir müdahale bekliyor. Bunu bizzat ABD Başkanı Biden ifade etti.
Batı'nın Ukrayna'ya askeri destekten başka tek planı ülkenin tamamını ya da bir bölümünde oluşacak bir işgale karşı direniş grupları oluşturmak. Ellerindeki tek plan bu. Bu da Ukrayna'nın mahvolması demek. Ukrayna Savaşı demek, Karadeniz Savaşı demektir. Ancak bu savaşın çok daha geniş ve tehlikeli sonuçları olacaktır. Ukrayna Savaşı demek, Karadeniz Savaşı demektir. Karadeniz'i Doğu Akdeniz'e dönüştürmek demektir. ABD ve Avrupa'nın Karadeniz'e tamamen yerleşmesi bir daha asla çıkmayacak olmasıdır. ABD ve Avrupa'nın girdiği bölgelerdeki hiçbir ülke asla istikrarını uzun süre koruyamadı. Bu durum kısa vadede Rusya'yı çok rahatsız eder, Türkiye'nin işine geliyor gibi olur ama orta ve uzun vadede Türkiye'nin mahvına sebep olacak bir hal alabilir. Türkiye için böyle bir Karadeniz çok tehlikeli olacaktır. Batı Karadeniz'de de bir Türkiye cephesi kurar mı? Rusya ve Çin gibi Türkiye'yi de çevreleme hedefleri güden Batı'nın bu hesabı Suriye ve Irak'ta yapılanlardan, Doğu Akdeniz ve Ege'de yapılanlardan sonra Karadeniz'de de bir Türkiye cephesi açılmasıyla sonuçlanacaktır. Bu savaş Karadeniz çevresindeki bütün ülkeleri etkisi altına alacaktır. Moldova'dan Romanya'ya, Bulgaristan'dan Gürcistan'a her ülke bir şekilde bu Doğu-Batı savaşının tarafı olmak zorunda kalacaktır. NATO gücü Batı müttefiki Rusya ile iyi ilişkilere sahip, Ukrayna ile çok yakın. Coğrafya ve küresel ölçekte yükselen güç haline gelen Türkiye bu düğümlerin merkezi konumundadır. Türk-Rus savaşı hazırlığı mı var? Dolayısıyla Ukrayna Savaşı'nın merkezinde de Türkiye olacaktır. Hatırlayalım, Suriye Savaşı başladığı günlerde ABD ve Avrupa'nın ilk hedefi Türkiye-Rusya savaşı çıkarmaktı. Uçak düşürmeler, FETÖ/PKK provokasyonları gibi bu amaçla çok şey denendi. 15 Temmuz başarılı olsaydı bu savaş çıkarılmış olacaktı. Şimdi yine aynı şey deneniyor. Ukrayna Rusya'yı durduramaz ama Türkiye durdurur. Hesap böyle yapılıyor, taşlar buna göre döşeniyor. Başarırlarsa Türkiye-Rusya savaşı kaçınılmaz hale gelir. Bu da iki ülkenin imhası demektir. Kazanan sadece ABD ve Avrupa olacaktır. Bir tür Yeni Kırım Savaşı modellemesiyle karşı karşıyayız. Türkiye ne yapabilir? Romanya Ukrayna'dan gelecek mültecileri kabul etmeye hazırlanıyor. Rusya yüzlerce seyyar köprüyü Ukrayna sınırına getirdi. ABD çevre ülkelere 50 bin asker göndermeye hazırlanıyor. On binlerce Rus askeri sınırda, savaşa giden yolda iki tarafta kararlı görünüyor.
Türkiye için amaç şu olmalı. Ne olursa olsun kriz yumuşatılmalı, ne olursa olsun bu savaş önlenmeli. Ne olursa olsun ABD ve Avrupa Karadeniz'e yerleşmemeli. Ne olursa olsun Türkiye-Rusya yakınlığı korunmalı, Ukrayna'nın bütünlüğü savunması desteklenmeli. Çünkü Batı'nın da Doğu'nun da cephe ülkesi değiliz. Ukrayna mazlum bir ülkedir, mazlum bir millettir. Bütün yönleriyle sahip çıkılmalı ama bu sahip çıkma onları cehennem ateşine sürükleyecek şekilde olmamalı. Çok zor bir denklem ama Türkiye ya o taraf ya bu taraf ölçeğinden çoktan çıkmış bir güçtür. Bütün karmaşıklığına rağmen güncele değil geleceğe bakarak bir oyun kurulmalı. Türkiye'nin siyasi aklının bunu başaracağına, son derece etkili olacağına inanıyorum. 21. yüzyıla güçlü bir oyuncu olarak girmeyi başaran bir akıl bunun da üstesinden gelecektir. Çünkü biz Doğu'nun da Batı'nın da cephesi değiliz. Kendi coğrafya okumamız ne diyorsa o. Batı'nın eli zayıf ama aklı hala iki büyük gücü tokuşturup zayıflatmayı hedefliyor. Türkiye'yi Rusya'nın karşısına dikmeye dönük bir oyun kuruluyor. İbrahim Karagül, Hasan Basri Yalçın. Ukrayna'da kim ne istiyor? Hepimiz Ukrayna krizinin nasıl sonuçlanacağını merak ediyoruz. Bu nedenle de tarafların ne istediğini kavramaya çalışıyoruz. Aslında bu hiç de kolay değil. Putin ne istiyor veya Batı ne yapmaya çalışıyor sorularına ezberden cevap vermeyecekseniz önümüzde oldukça karmaşık bir durum söz konusu. Mesela Putin Ukrayna'yı işgal mi etmek istiyor yoksa sadece doğu bölgelerini işgal edip Karadeniz çıkışını mı garanti altına almak istiyor? Belki de işgal değil, sadece Ukrayna'da baskıyla kukla bir rejim inşa etmek istiyor olabilir. Belki de bu krizi NATO içindeki çatlakları büyütmek için uzattıkça uzatıyor olabilir. Bunların hepsi mantıklı seçenekler. Öte taraftan NATO, Ukrayna'yı sonuna kadar savunacakmış gibi konuşmasına rağmen ABD ve İngiltere elçilik çalışanlarını bile tasfiye ederek neredeyse Putin'e gel gel yapıyor. NATO Ukrayna'yı korumak mı yoksa kurban mı etmek istiyor, bunlar da tartışmaya açık. Çok sevdiğim bir söz vardır, devlet başkanlarının ne istediğini düşünmeyi bırakın. Bunu ne bilebilirsiniz ne de bilseniz işinize yarar çünkü devlet başkanları istediklerini nadiren yapabilir. Çoğunlukla yapabileceklerini yaparlar. Bu nedenle bana sorarsanız tarafların ne istediği sorusuna çok da kafayı takmamak lazım. Tarafların neler yapabileceğine bakmak lazım ve bu konuda Rusya çok avantajlı duruyor. Putin belki de Ukrayna'yı bütünüyle işgal etmek istiyor olabilir ama bunun maliyetini hesaplayınca Doğu bölgelerine odaklanmak zorunda kalabilir. Daha önceki davranış kalıplarına baktığınızda bu ihtimal daha yüksek bir ihtimal gibi duruyor. Fakat Putin'in hazır NATO'yu bu kadar kötü şartlarda yakalamışken tüm Ukrayna'yı kontrol altına alması da mümkün görünebilir.
Belki de bu yüzden kukla bir rejim tercih edebilir. Fakat bu da kusursuz işleyecek bir plan olmaz. Zira Karabağ'da bu yönetimi izlerken Paşinyan'ı deviremedi. Hem Azerbaycan hem de Ermenistan üzerindeki kontrolü zayıfladı. Öte taraftan baskıyı uzun vadeye yayıp NATO içindeki çatlağı derinleştirme ihtimali de güç kazanıyor. Belki de Putin Ukrayna'yı hiç işgal etmeden NATO'yu zayıflatmak peşine bile düşebilir. Ama sınıra bu kadar asker yığmışken bunca uzun süre ve somut sonuç almadan beklemesi, beklentileri bu kadar yükseltmişken kendisini içeride zor durumda bırakabilir. Ama durum her ne olursa olsun Rusya'nın çok fazla seçeneği var. NATO böylesine zayıf bir görüntü sergilediği müddetçe Putin en çılgın alternatifi bile deneyebilir. Çünkü karşı taraf alternatifleri tüketti, irade zayıflığını gösterdi. İşte bu yüzden her şeye hazırlıklı olmak lazım. Putin yarın Ukrayna'yı topyekün işgale bile başlayabilir. Uzun vadeli maliyetleri bile göz ardı edebileceği kadar cesaretlendi. Ne düşündüğünün bir önemi pek kalmadı. Süreç Putin'i hepsini almak yönünde ayartıyor. Hasan Basri Yalçın.